Vay be, Nicole'de bir tane burger var ama çok iştah açıcı. Ama Britney'de 10 tane. Vay canına, Julie'de tam 100 tane var. Çok havalı. Hadi çabuk deneyelim. Nicole ile başlayalım. Seve seve, ben çok acıktım. Vay canına, ne kadar lezzetli. Of ya, bir tane olması çok üzücü. Britney, şimdi sen. Ben 10 tane burger yiyeceğim. Hiçbir zaman bu kadar burger yememiştim. Kızlar, yüzün temiz mi? Aynen öyle. Britney kendi tarzında. Şimdi 100 tane burgerin zamanı geldi. Çok acıktım. 100 tanesini kolayca yiyebilirim. Ama önce kocaman bir dağ yapacağım burgerlerden. Gördünüz mü ne kadar havalı oldu? Hayır, düşüyorum. Ben de. Julie, iyi misin? Aynen öyle. Evet, iyiyim. Sadece küçük bir burger dağı ama iyiyim. Bu burgerler çok lezzetli. Nicole'da bir yumurta var. Julie'de 10 tane. Peki Britney'de tam 100 tane. İlginç. Acaba ne yapacaksınız onlarla? Hadi Nicole'la başlayalım. Of ya, neden ben? Tamam, ben yumurtayı yiyeceğim. Bir şey yapamam. Oh, hayır, kabus. Çiğ yumurta çok tatsız. Kızartılmış yumurta çok daha lezzetli. Ama başardım. Şimdi benim sıram. Aa, bir fikrim var, buldum. Tüm bu yumurtaları bir kere de katana ile parçalayabilirim. Bu inanılmaz olacak. Atıyorum yumurtayı, katanayı çıkarıyorum. Böyle isabet alıyorum ve kia. Şimdi ise yakalıyoruz. Vay canına, bu çok havalı bir şeydi. Teşekkürler. Şimdi ise bunları bu pipetle içeceğim. Hiçbir zaman çiğ yumurta içmeyi denememiştim. Ve neden yapmadığımı anlıyorum. Bu berbat bir şey. Gerçekten de çiğ yumurta sadece kızarmış halde daha lezzetli olabilir. Britney, şimdi sen. Ben bu dağla ne yapacağım? Tamamdır. Bununla başlamaya çalışacağım. Britney, hayır yapma. Ay, hayır. Yumurtalar düşüyor. Yumurta piramidi çöküyor. Olamaz, üzerime değil. Aa, çok acıttı. Britney, nasılsın? Aman tanrım, yumurtalar altındayım. Ama çok komik bu arada. Baksanıza ne kadar tatlı donatım var. Bende ise tam 10 tanesi var. Bende ise 100 tane donattan bir daha var. İnanılmaz bir şey. Aynen öyle, ben başlıyorum ve nasıl yiyeceğimi biliyorum şimdiden. Ben çatal ve bıçak kullanacağım. Tam bir gerçek kız gibi. Baksanıza, temiz, zarif ve lezzetli olacak.
İnanılmaz. Kızlar, beni acele ettirmeye çalışmayın bile. Bir tane donatım var ve onu yavaş yavaş tadını çıkaracağım. Ne kadar lezzetli. Ve bu krema bayıldım. Tamamdır, işte bu kadar. Sırada Jolie. Sonunda. O kadar uzun zamandır donat yemedim ki denemek için sabırsızlanıyorum. Vay canına, ne kadar lezzetli. Ah evet. Neden daha önce aynı anda bu kadar çok donat yememiştim? Bu 10 kere daha lezzetli. Ve bundan böyle donattan bir balon yapacağım. <laughs> Yedim, doydum. Ve şimdi Nicole'un sırası. Seve seve hangi taraftan başlasam? Ah biliyorum. Tom donatları böyle bir kule gibi kuracağım. Bu inanılmaz olacak. Vay canına, baksanıza devam etmek için %100 merdivene ihtiyacım olacak. Gerçek donattan bir kule oluyor. Aynısını mı düşünüyorsun? Aynen. Ve sonuncusu. Ah, hayır hayır, ne oluyor kuleme? Ah, hayır, düşüyorum. Ah, nasılsın arkadaşım? İyiyim. Ama bir daha böyle yapmayın lütfen. Vay canına, acı biber mi? Berbat bir şey. Aa, Nicole'de 10 tane var ama Jolie'de 100 tane. Kızlar tutun onu, şimdi düşecek. Jolie kendine gel. Britney ile başlayacağız. Evet, şimdi o şanslı. Gerçekten başlamak zorunda mıyım? Bu kırmızı biber çok korkutucu görünüyor. Birazcık böyle ısıracağım. Hayır, çok acı. Ah, ben bitirdim. Sıradaki kim?
What?
Kim? Aynen kim? Ah, hayır, ben mi? Aman tanrım, berbat. Britney'de sadece bir tanesine böyle bir tepki varsa bende ne olacak 10 taneden sonra? Anneciğim, kızlar, içimde bir şeyin kaynadığını hissediyorum. Tutun beni biraz daha ve ateş patlayacak. Of ya, geçti sanki. Teşekkürler Jolie. Şimdi ise senin sıran. Hayır, olamaz. Biz yedik, demek sen de yemelisin. Ay, çok korkuyorum. 10 tanesine, 100 tanesine alacağım çabucak bitirmek için. Hayır. Şimdiden içimde acı bir şey hissediyorum. Aman tanrım, yardım edin. Çok çok acı. Aman tanrım, yatın. Ay yazık, zavallı Jolie, bir şey yapmalıyız. Vay canına Nicole, itfaiyeci olduğunu bilmiyordum. Ateşi söndürmek benim ikinci işim. Dayan Jolie, şimdi daha iyi olacaksın. Hazır. Tamamdır, ateş kaçamadı benden. Teşekkürler Nicole.
Nicole'de bir tane Pringles cipsi var. Jolie'de bir paket. Ve Britney ise tam 100 taneden Pringles'tan duvar var. Vay canına. Hadi başlayalım. Nicole'le başlayacağız çünkü onda çok az. Bu cips tanesi değil, bir kırıntı resmen. Ben şimdi bilim adamıyım ve cımbızımı ve büyütecimi aldayabilirim. Ve şimdi bu küçücük cipsi alabilirim. Harika. Başardım. Ve şimdi ise tadına bakalım. Of ya, büyüteç de daha büyük görünüyordu. Ama yine de çok lezzetli. Şimdi Julie. Aa, oley, seve seve. Hey, cipslerimi neden açamıyorum? Hadi ama. Durun, gülmeyin bana. Nasıl yapacağımı biliyorum. Bu etkili bir yol. Evet, hazır. Testere yardımcı oldu. Şimdi ise atıyoruz. Ve tüm cipsleri yakalıyoruz ağzımızla. İnanılmaz. Tamamdır. Peki kızlar, böyle numarayı nasıl buldunuz? Evet, onu unutmuşum. <laughs> Nasıl da komik. Tamam, umarım Joey iyi olur. Ben de şimdi cipslerimle ilgileneceğim. Burada bir sürü cips var ve ben çok şanslıyım. Bir sürü tat var. Her şeyi denemek istiyorum. Ne kadar havalı. Kızlar, ben iyiyim. Biraz daha uzansam iyi olur. Ah, evet, bayılırım cipslere. Hepsini yemek istiyorum. Britney yeter, atma bu ambalajları. Ah, tamam. Kask taksam daha sağlıklı olur. Ha Jolie, dikkat et. Zavallı. Kask gerekiyor ona da. Tamam, yeter bu kadar. Bu kadar süremez. Şimdi bu duvarı kırmalıyız. Aa, hayır. Havalı düşündüm değil mi? Hadi çak. Kızlar, cipsler beni ezdi. Vay canına, sakızlı jelibonlu gözler çok iştah açıcı görünüyor. Britney'de tam 10 tane var. Jolie'de kaç tane var? Evet, 100 tane jelibon göz. Havalı bir şey. Ben başlayabilir miyim? Tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Ne kadar tatlı. Şimdi tadına bakacağız. Vay canına, nefis. İçinde çok lezzetli jöle var. Bayıldım. Parmaklarını yersin. Şimdi ise ben. Hey. Hayır, şimdi benim sıram. Tüm sakızlarımı böyle parmaklarıma takacağım ve yiyeceğim. Ne kadar havalı görünüyor. Britney hamster'e benziyor. Ah evet, bayıldım. Neden böyle daha lezzetli olduğunu kimse söylememişti bana. Tamamdır, her şeyi bitirdim. Ay, boğuluyorum kızlar, yardım edin.
Oh, teşekkürler Julie, beni kurtardın. Çok daha iyi oldu. Ama ben daha fazlasını istiyorum. Daha neler, bunların hepsi benim için ve seninle paylaşmayı düşünmüyorum. Ah, evet, ne kadar lezzetliler, delireceğim. Ve rengarenk bir sürü jelibon göz aldım. Harika. Ha, dur Nicole, seninle paylaşmayacağım. İzin vermiyorum yemene. Çabucak yemeliyim. Yoksa kızlar alacaklar onları. Ah, evet, bayıldım. Tamamdır. Sadece 2 tane son göz kaldı. Ha, onlar sizin için mi? Tabii ki hayır. Bu sadece benim için. İşte bu kadar, bitirdim. Ah, bu ne? Yüzüme ne oldu? Ah, bir sürü göz var yüzümde. Bizimle paylaşmalıydın. Kızlar, size bir sürprizim var. Bu elektro gitar ve mikrofon. Böyle bir ödül almak ister misiniz? O zaman bu müzik aletleri şeklinde pankekler yapmanız gerekiyor. Pankekim mikrofon şeklinde olacak. Onu çok istiyorum. Çok havalı görünüyor. Ben de gitar şeklinde bir kek yapacağım. Onun ne kadar havalı olduğunu gördünüz mü? Bu bir cello değil. Aynı zamanda havalı bir yaylı çaldır. Ne pahasına olursa olsun onu ben alacağım. Yani mikrofonuma notlar çizdim. Rengarenk oldu. Ah, mükemmel. Baksana resmime, ne kadar havalı değil mi? Ne? Neyse, bir şey demeyeceğim, çok parlak. Aynen öyle. Çok sevimli bence. Kızlar, zaman doldu. Bakalım Wednesday ne yaptı? İşte burada çok farklı şeyler çizmişsiniz. Çok iyi. Ah, harika olmuş. Bence her biriniz hediye alacaksınız. Çok iyi. Vay be, artık bir mikrofonum var ve sonsuza dek onu böyle söyleyebilirim. Ben de gitarımı çalabilirim. Ah evet, bir grup düzenleyebiliriz. Haydi birlikte söyleyelim şarkı ve çalalım. Gözlükler hazır. Hadi başlayalım. Performans gösterebiliriz. Oley! Çok iyi Wednesday. Harika bir konser verdik. Kızlar, tüm dikkat bana. Şimdi bu popiti çizebilirsiniz. Söyle, hazır mısınız? Aa, bu popit kesinlikle benim olmalı. Rengarenk. Baksanıza, tam gereken en sevdiğim renkler. Renkli hamur ve Skittles'a ihtiyacım var. Tamamdır. Kalbi çizdim ve şimdi ise onu dolduracağım böyle. Kırmızı oldu. Sarı, yeşil, mavi ve pembe. Ve bu arada benim en sevdiğim bonibonları da unutmayalım.
Bence harika oldu. Wednesday, sen ne yapıyorsun? Ben meşgulüm. Harika bir popit yapmak için bir büyü bulmam gerekiyor ve buldum. Şimdi her şey hazır olacak. Renkli hamur tüplerine kesinlikle dokunmak istemiyorum. Bu yüzden sihir kullanıyorum. Şimdi benim için mükemmel çizimi çizecekler. Bu tüpleri yönetiyorum. Geriye kalan her şeyi bu renkli boyalarla doldurmak. Vay canına, popet oynuyordum ve zamanı fark etmedim. Kızlar gösterin. Enid ne yaptın?
Oh, man!
Aa, Enid onu çevirene kadar pankek çok daha iyi görünüyordu. Aa, şimdi hiç iyi olmadı. Neyse, maalesef olmadı. Bakalım Wednesday'de ne var? Vay canına, ne kadar güzel. Popit kesinlikle senin olmalı. Ödülü alabilirsin. Teşekkürler. Ne var şey? Ah, tamam. Al sen oyna. Ben de oynayabilir miyim lütfen? Of ya. What? Kızlar, hadi şaka yapmayın. Aa, bu ne böyle? Aman tanrım, örümcek. Ne? Bu tüylü tatlıyı kazanmam gerekiyor. Kızlar hadi başlayın. Acilen bir tüp hamura ihtiyacım var. İşte bu. Örümceğin ana hatlarını çizdim. Şimdi ise gri rengi kullanabilirim. Ah, bence bu kadar yeter değil. Benim bir gizli malzemem var. İşte buradalar. Hiç evcil hayvan örümceğim olmadı. Çok istiyorum onu. Tamamdır. İhtiyacım olan simsiyah rengi aldım. Aa, tabii ya. Bir pankeki çizmem gerekiyor. Daha doğrusu tatlı bir şey çizeceğim. Ben sevimli örümcek almak istiyorum. O yüzden sevimli çizeceğim onu. Aa, kendimi almaya hazır değilim. O yüzden Wednesday alsa iyi olur. Bence çok iyi oldu. Nasıl buldun işimi? Örümceklerimizin farklı görünmesi iyi oldu. Ama neyse, umarım kazanırım. Zaman bitti kızlar. Bakalım işlerinize. Ups. Ah, bu ne böyle Wednesday? Korkunç resmen. Enes, sen de çizdin. Oh, ne kadar tatlı pankek kızım. Sen alacaksın bu örümceği, alsana. Aslında onunla ne yapacağımı bilmiyorum. Çok korkutucu. Sana Richard diyebilirim.
Harika. Yani örümceği ben alacağım. Sana Carl diyeceğim. Oh, bu kasada ne var acaba kızlar? Bu kasada ne olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden sadece kazanan öğrenecek. Kesinlikle sarı renkli bir tüpe ihtiyacım var. Evet, mükemmel. Şimdi kasanın ana hatlarını çizelim. Bu çok kolay olacak. Şimdi ise böyle. Neden her şeyi renkli yapmak zorundasınız? Unuttunuz mu? Renkli şeylere 3 saniyeden fazla bakamıyorum. Bu yüzden nadiren Enid'e bakıyorum. Mükemmel hamur siyah olmalı. Ayrıca gri renkli hamur da var. O da güzel görünüyor. Ortada biraz normal hamur olacak. Süper. Aa, ben de çizmemi neredeyse bitirdim. Boyadım. Kasa mükemmel görünüyor resmen. Durun. Vaktiniz doldu. Wednesday, ne yaptın orada? Pankekin çok gri ve karanlık görünüyor. Neyse, sadece güzelce çizmeniz değil, aynı zamanda mümkün olduğunca benzer olması gerekiyor. Vay be, bu çok iyi, çok benziyor. Yani demek bu kasa sana gidiyor Enid. Al bakalım. Vay canına, harika bir kasa, hoşuma gitti. İçinde ne olduğunu öğrenmem istiyorum. Vay canına, bu ne böyle? Aa, bu çeşit iksir mi? İlginç. Daha önce hiç iksir denemedim. Wednesday, sence lezzetli olur mu? Tamam, tadına bakalım. Aa, ne oluyor böyle? Hayır. Vay be, iki tane Enid var. Ne oldu anlamadım. Ama biraz daha içelim. Aa, tamamdır. Vay canına, bir sürü ben varım. <laughs> En iyi rüyandayım. Tabutum ve küreğim nerede? Kendimi gömeceğim resmen. Hayır, Enid. Aa, tavandan düşüyor. Korkunç. Kabusta mıyım ben? Hayır. Aa, bu ne böyle? Tamamdır. Şimdi bu ayıcık yavrusunu görüyor musunuz? Çok tatlı, çizebilirsiniz. Wednesday, Wednesday, bunu gördün mü? Bu küçük ayı havalı. Ona ihtiyacım var. Kesinlikle kazanmam gerekiyor. Benim olacak. Şimdi tatlı bir ayıcık çizeceğim. Vay canına, baksana gözlüklerine.
Nice. Awesome!
Peki Enid bu oyuncakta ne buldu ya? Neyse, bir fikrim var. Ne yapacağımı biliyorum. Benim bir ayım var ve benim tarzımda olacak. Daha iyi, daha havalı, benzersiz, tatlı bir siyah ayıcık olacak. Baksanıza buna. Enid'i korkutmalıyım. Tamamdır. Hazır mısın? Ne haber Wednesday? Aa, korkunç bir ayı. Biraz yoruldum. Dinleneceğim. Aa, bayıldı.
Kelimenin tam anlamıyla birkaç saniye kaldı ve bitti. Hepsi bu kadar. Ah, bu ne böyle? Wednesday hiç benzemiyor. Ben buradayım. Şimdi her şeyi göstereceğim. Bir dakika, bir saniye. İşte çeviriyorum ve burada. Çok güzel değil mi? Süper. Aa, bu benim, bu benim. Yakaladım. İşte burada. Ne kadar tatlısı. Aa, bu ne böyle? Sen vuruldun mu? Tamam, bir yarı bandı var bende. Ah, korkunç ayı. Kızlar, hazır mısınız? Yeni bir ödül buldum. Bu bir minyon. Lego'dan yapılmış ve çok ağır. En iyisini çizen onu alacak. Ah, vay be, bu minyon oldukça iyi görünüyor. Bir tüp siyah hamura ihtiyacım var. Tamam, buraya gel şey. Yardımına ihtiyacım var. Ocağa yatman gerekiyor. Ne? Hayır, bana hayır diyemezsin biliyorsun şey. Şimdi biraz burada yat, ben de çizeceğim. Mükemmel. Teşekkürler şey. Şimdi ise bu eli dolduracağım. Bir saniye, mavi rengi kullanacağım. Şimdi ise böyle hızlıca gözlük çizdim. Mükemmel, harika bir iş çıkardım. Minyonumuz hazır. Enid, sen ne yaptın? Benim için her şey çok iyi gidiyor. Her şeye renkli hamurla boyayacağım şimdi. Sarı rengi kullanacağım ve hamurla dolduruyorum minyonumuzu. Süper. Minyonum çok güzel çıkıyor. Gerçekten de öyle, çok güzel şey. Sinsi bir planım var ve sana ihtiyacım olacak. Buraya gel ve Enid'in ocağını kapat. Harika bir iş çıkardın. Çok komik olacak. Tamamdır. Mükemmel olmuş Wednesday. Sende ne var Enid? Şimdi göstereceğim. Çeviriyorum. Aa, ne oldu böyle? Aa, hayır. Anlamadım. Neden böyle oldu? Parçalandı. Sana ödül veremem, özür dilerim. Wednesday kazanıyor. Al bakalım ağır ödülünü. Cidden mi? Hayır. Ben minyon istiyordum. Wednesday değil. Kızlar, işiniz bitti mi? Size yeni bir ödül getirdim. Bu sabun köpüğü tabancası. Tek bir dokunuşla milyonlarca güzel sabun köpüğü yapıyor. Baloncuklara baksanıza. Tamamdır, zamanınız başlıyor. Hadi işe koyulun. Bekliyorum.
Neyle başlasam? Kesinlikle daha iyi bir şey çizmeliyim. Siyah hamur alacağım. Öncelikle gelecekteki sabun köpüğün topunun ana hatlarını çiziyorum. Şimdi ise dolduruyorum içini. Umarım öğretmen çabalarımı takdir eder. Bence harika görünüyor. Ben de renkli hamur alacağım. Sevimli sabun köpüğü yapacağım. Baloncukların içinde nasıl olacağını şimdiden hayal ediyorum. Bir sürü baloncuk olacak. Harika bir şey. Aa, dalmışım. Wednesday ne istiyorsun? Fark etmedim. Hamuru böyle damlatılmışım. Ama aslında fena fikir değil. Böyle tabağa koyacağım. Ve şimdi ise tabancanın kendisini çizeceğim. Baksanıza bence harika görünecek. Ve şimdi ise rengarenk yapacağım onu. Bence çok güzel oldu. Kızlar zaman doldu, eller yukarı. Gösterin bana ne yaptınız. Ne oluyor orada?
What?
Aa, ne? Şey mi gösterecek? Aa, hayır. Hiç de güzel değildi bu hareket. Sende ne var Enid? Vay canına, bu çok tatlı. Enid kesinlikle sen kazanıyorsun. Ödülünü al. Oley, teşekkürler. Artık sabun köpüğü yapabilirim. <laughs> Bütün sabun köpüğü bulutları var burada. Ha, Wednesday nereye gidiyorsun? Kurtarın.